Merhaba sevgili öğrenciler ve öğrenmeye her zaman açık olanlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sınav haftası yaklaşıyor. Belki de kapıda. Biliyorum, o stresi azaltmanın ve başarıyı garantilemenin en iyi yolu bol bol soru çözmektir. İşte bu videoda tam olarak da bunu yapacağız. Sizin için Peygamberimizin Hayatı Siyer-i Nebi dersinin 9. sınıf 1. dönem 2. yazılı sınavına yönelik harika sorular hazırladım. Bu sorular Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli dikkate alınarak hazırlanmıştır. Geçelim mevali kavramına. Tabakada azat edilmiş köle veya cariye bulunur. Köleler tarafından yerine getirilemeyecek ihtisas gerektiren işleri yaptırmak için bu ara sınıfı bilinçli şekilde oluşturulmuştur arkadaşlar. Mevaliye şu şekilde açıklamasını kısaca yapabiliriz. Hürlerin altında yer alan azat edilmiş köle ve cariyelere denir. Köle ve cariyelere denir arkadaşlar. Arkadaşlar bu mevali daha çok böyle kölelikten azat edilmiş ama hür olamamış, hür olma yetisine sahip olmayan kişilere verilen isimdir. Köle ise en alt tabakada yer alan, en alt tabakada yer alan diğer insanların sahip oldukları haklardan mahrum olan kişilerdir. Arkadaşlar bunların herhangi bir sosyal ya da ne bileyim işte özgürlük hakları yok. İstediklerini alamazlar, istediklerini giyemezler. İkinci soruya geçecek olursak 9A sınıfı öğrencilerinden Özlem, arkadaşı Züleyha'ya Uhud Savaşı esnasında Ayneyn Okçular Tepesi'nin önemini ve bu tepeyle ilgili meydana gelen olayı merak ettiğini söyler. Züleyha arkadaşı nasıl bir cevap vermiş olabilir arkadaşlar? Burada Okçular Tepesi ile ilgili kısaca bilgi vermemizi istiyor arkadaşlar. Burada Resulullah arkadan gelebilecek tehlikeleri önlemek için Ayneyn Tepesi'ne okçulardan oluşan bir birlik yerleştirdi.
Ve onlara ne olursa olsun yerlerinden ayrılmamasını istedi. Arkadan gelebilecek tehlikelere karşı Ayneyn tepesine okçu birliği yerleştirildi. Ve burada Peygamber Efendimiz önemli bir sözü var arkadaşlar. Bu savaş esnasında Peygamber Efendimiz diyor ki Ayneyn tepesinde okçulara, bizim diri diri parçalandığımızı görseniz dahi buradaki yerinizden ayrılmayın diyor. Fakat Müslümanlar savaş kazanıldı, düşman geri püskürtülüldü diye Ayneyn tepesini terk ediyorlar arkadaşlar. Düşman bozguna uğratılınca okçular savaşı kazandıklarını düşündüler ve yerlerini terk ettiler. Savaş alanının koruyucusu olan Ayneyn tepesini terk ettiğini gören düşman ordularının atlı birliğinin başında bulunan Halid bin Velid komutasındaki müşrik süvari birliği arkadan dolaşarak Abdullah bin Cübeyr ve az sayıdaki Müslümanı okçuyu şehit ederek Ayneyn tepesinden arkadan saldırmaya başladılar. Buraya Halid bin Velid komutasındaki süvari birliği arkadan dolaşarak Müslümanları iki ateş arasında bıraktı.
Ve Müslümanlar bu iki <clears throat> ve Müslümanlar bu iki ateş arasında kalmasıyla beraber savaş kaybedildi. Peygamber Efendimiz bu savaşta yaralanmıştır arkadaşlar. Kılıç darbesi yüzüne gelmiştir. Burada yaralanmıştır. Burada da 70 tane Müslüman şehit edilmiştir. Bunlar bu soruya cevap olarak verilebilir. Üçüncü soruya geçecek olursak, Bedir Savaşı'nın sebebini yazınız demiş arkadaşlar. Arkadaşlar, Müslümanlar Mekke'den Medine'ye hicret ettikten sonra, tabii hicret ederken yanlarında taşıyabilecekleri kadar hafif malzemeler götürebilmişlerdir. Evleri, malzemeleri, eşleri, tarlaları, neyi varsa mal varlığın çoğu burada kalmıştı. Müşrikler Müslümanlardan öcünü almak, Müslümanların oraya gitmesini yediremedikleri için Müslümanların evlerindeki bütün malları el koymuşlar ve bu malları bir kervana yükleyerek onların mallarını satarak, Şam'da satarak para kazanıp Müslümanlara karşı kullanmaya başlamışlardır. Bu sebepledir ki de Bedir Savaşı'nın asıl sebebi bu olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Birincisi, Müslümanların Mekke'deki mallarına el koyan müşrikler kervanına Müslümanların saldırması. Diğer bir sebep ise müşriklerin ordu kurarak kervanı korumak istemeleri sebebiyle savaş ortaya çıkmıştır.
Bu soruya bu şekilde cevap verebiliriz arkadaşlar. Dördüncü soruya geçecek olursak, dördüncü soruda Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Hz. Hatice radıyallahu anh'dan olan çocukların isimlerini yazınız demiş arkadaşlar. Burada peygamberimizin çocuklarının isimlerini yazacağız. Arkadaşlar peygamberimizin 2 erkek, 4 kız çocuğu oldu. Bunlar erkek olanlar Kasım ve Abdullah'tır. Kız çocukların isimleri Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm ve Fatıma'dır arkadaşlar. Bu soruya da bu şekilde cevap verebiliriz. Beşinci soruya geçecek olursak, İslam'ın yayılmasını ve yayılmasını hızlandıran en önemli iki siyasi olay yazınız demiş arkadaşlar. Bunlardan birincisi Medine'ye hicrettir arkadaşlar. Çünkü Medine'ye hicret eden Müslümanlar burada rahata ermişler. Rahata kavuşmuş ve dinlerini rahatça anlatabilmişlerdir. İkinci olay ise arkadaşlar Mekke'nin fethi. Çünkü arkadaşlar Müslümanlığın en büyük düşmanı olan şehir, Müslümanlığın en büyük düşmanı yapıldığı şehir fethedilmiş ve burada artık bir fitnenin çıkarılması engel olmuştur. Müslümanlığın önündeki en büyük engel kaldırılmıştır. Bu soruya da bu şekilde cevap verilebilir arkadaşlar. Altıncı soruya geçecek olursak, Aşağıda tanımları verilen kavramları yazınız demiş. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını, yaşayış biçimini, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını, yaşayış biçimini, niteliklerini, ahlakını anlatan ilim dalına ne denir demiş. Arkadaşlar buna dersin ismi olduğu gibi siyer ya da Siyer-i Nebi ismi verilir arkadaşlar. B bendinde ise bir Müslümanın Allah'ın rızasını kazanmak için inancını ve ibadetlerini daha güzel ve rahat yaşayabilmek uğruna malını, mülkünü, ailesini geride bırakıp başka bir memlekete, başka bir diyara göç etmesine hicret denir arkadaşlar. Biliyorsunuz ki İslam medeniyetinde iki defa hicret olmuştur. Büyük hicret olmuştur. Bunlardan birisi Yemen, birisi Habeşistan'a, diğeri ise Medine'ye yaşanmıştır. Yedinci sorumuza geçecek olursak, yedinci soruda Mekkeli müşrikler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme davasından vazgeçmesi için ne gibi tekliflerde bulunmuştur arkadaşlar? Biliyorsunuz ki Peygamber Efendimiz peygamberliği getirdikten sonra, İslam dini gelmeye başladıktan sonra Mekkeli müşrikler bazı tekliflerde bulunmuşlardır. Bunlardan birincisi Mekke'nin krallığı teklif edilmiştir. Mekke'nin krallığı teklif edilmiştir. Başka bir teklif ise Mekke'nin en zengini yapacak mal, mülk teklif edilmiştir. Üçüncüsü Mekke'nin en güzel kadınları ile evlendirilmek istenmiştir.
Bir de eğer bir hastalığı cinlerin etkisi varsa, olduğu düşünüyorsa en iyi hekimleri getirip onun tedavisini ettirmek teklif edilmiştir. Eğer bir hastalığı var ise onun tedavisi teklif edilmiştir. 8. soruya geçecek olursak, Mekkeli müşriklerin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin İslam davetine karşı tepkileri neler olmuştur? 5 tanesini yazın demiştir arkadaşlar. Arkadaşlar birincisi alay etme, küçümseme ve hakarettir arkadaşlar. Yani arkadaşlar öncelikle alay etmişler. Buna kimse inanmaz. Bunun dediklerinin arkasından kimse gitmez. Küçümseme, hakaret etme gibi olaylar başlamıştır. Daha sonra peygamberimize iftira atma. Peygamberimize iftira atma. Yani bu ne olabilir? Kahin demişler. Sihirbaz demişler. Mecnun gibi arkadaşlar. Üçüncüsü özellikle köle ve kimsesiz Müslümanlara ağır işkenceler yapma. Kimsesiz Müslümanlara. O zaman biliyorsunuz arkadaşlar köleler ve kimsesizler açık hedef halindeydi. Birinin koruması altında kimseye bir şey yapamıyorlar ama koruma altında olmayanlara büyük zulümler yapmışlardır. Ağır işkenceler. Hazreti Yasir ve ailesini işkenceyle öldürmüşlerdir. Mesela bu da buna örnek verilebilir. Dördüncüsü Müslümanlarla ve Peygamberimizin ailesi Haşim oğullarıyla sosyal, ekonomik ilişkileri keserek boykot uygulaması yapılmıştır. Boykot uygulanmıştır. Beşincisi ise Peygamberimizi öldürme planları yapma ve suikast girişimi bulunma. Suikast girişiminde bulunma.
Diyebiliriz arkadaşlar. 8. soruya bu şekilde 5 tane yazmış olduk arkadaşlar. 9. soruya geçecek olursak Mekkeli müşrikler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir yıl sen bizim putlarımıza tap, bir yılda biz senin Rabbine tapalım teklifinde bulunmuşlardır. Bundan sonra hangi ayet indirilmiştir? Sorumuz bu arkadaşlar. Bu soruya verilebilecek cevap Kafirin suresi indirilmiştir. Bu surede ey kafirler biz sizin taptıklarınıza tapmam. Bu surede ey kafirler ben sizin taptıklarınıza tapmam. Siz de benim taptıklarıma tapmazsınız. Sizin dininiz size, benim dinim banadır şeklinde Allah'ın birliği konusunda hiçbir taviz verilmeyeceği kesin olarak dile getirilmiştir. Bu surede Allah'ın birliği konusunda hiçbir taviz verilmeyeceği kesin bir dille belirtilmiştir. Peygamber Efendimizin cevabı inanç konusunda pazarlık veya ortak yol bulmanın mümkün olmadığını belirten Kafirin suresi mesajıyla aynı olmuştur. Tekliflerini kesin bir dille reddetmiştir. Tekliflerini kesin bir dil ile reddetmiştir. Bu soruya da bu şekilde cevap verebiliriz arkadaşlar.